İlçe gezileri kapsamında Aydıncık ilçesinde belediye ziyareti var ve belediye başkanımız Ferhat Aktan'la birlikte bir süre görüştüler ve tabii Aydıncık için yapılacak hizmetleri konuştular. Başkanım, bugün önemli bir konuğu ağırlıyorsunuz. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız ilçemizde, neler söyleyeceksiniz?
Evet, bugün Sayın Başkanımız ziyaretimize geldiler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Hem merkezi hükümetimizin destekleriyle hem de büyükşehirle yapacağımız işlerle ilgili istişarelerde bulunduk. Başkanımız da konuyla alakalı bir çalışma başlatacaklar. Beraber ortak proje anlamında çalışmalarımız olacak. Özellikle ve özellikle kanalizasyon ve içme suyuyla alakalı görüştük. Kendileri de talimatını verdiler. Hele hele kışın yağmurdan dolayı kaynaklanan o bulanıklık konusunda bir paket arıtma düşünülüyor. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bizleri onur ettiler. Başarılar diliyorum.
Evet başkanım, Aydıncık, Şirin ilçemizdeyiz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Söylediğiniz gibi Şirin ilçemiz çok güzel bir beldemiz. Hem turistik beldemiz hem değerli tarım ürünlerinin örtü altı seracılığın yaygın olduğu bir bölge. Ferhat Başkanımızla beraber ilçeye ait bazı konuları değerlendirdik. Burada bir içme suyu sorunu var. Hem şebeke hattında geçmişten gelen bir hatalı yapım sorunu var. Onu çözmeye çalışıyoruz. Bizimle alakalı değil, daha önceki yıllarda İller Bankası tarafından yaptırılmış bir çalışma bu. Yine bunun yanında yılın bazı mevsimlerinde bulanık akan bir içme suyu kaynağı var. Oraya bir suyu temizleyecek, arıtacak bir tesis yapmayı düşünüyoruz. Onu konuştuk. Diğer taraftan arıtma tesisi yok. Atık su arıtma tesisi. Bu konuda belirlenen yer uygun değil. Yeni yer arayışı içerisindeyiz. Eğer yeni bir uygun bir yer bulduğumuz takdirde büyük bir arıtma yapmayı düşünüyoruz. Aksi takdirde küçük bir alanda hemen çabuklaştırma adına paket arıtma düşünüyoruz. Yine burada kültürel, sosyal faaliyetler için Bir tesis yapabilir miyiz? Onu Ferhat Başkan'la konuştuk. Asıl Aydıncık'la ilgili vatandaşlardan aldığımız talepleri, beklentilerini, hizmetlerini yerine getirecek hangi konu varsa tabii ki ilçe belediyemizle işbirliği halinde bu çalışmaları sürdürme kararındayız. Bu ilk ya da son görüşmemiz değil, her zaman zaten görüşüyoruz. Bundan sonra da ziyaretlerimizde yine bir araya geleceğiz. Bizim de yönetim anlayışımız bütün şehirlerde merkezden ziyade yerleşim yerlerine, yani ilçelere, mümkünse mahallelere kadar başkanların gitmesi, inmesi, sorunu yerinde görmesi ve çözmesi. Onun için bu gezileri sürekli bundan sonra artık rutin hale getireceğiz.
Başkanım, bu arada göreve geldikten sonra sürekli ifade ettiğiniz bir olay var ki o da çöp depolama alanıyla ilgili. Aydıncık, Bozyazı ve Anamur'la ilgili. Bu konudaki projelerle ilgili de bir şeyler söylerseniz.
Üç ilçemiz vahşi depolama yapıyordu. Şu anda Aydıncık taşınıyor, Silifke'ye taşınıyor. Bozyazı taşınıyor. Anamur işte Haziran 15'e kadar hepsi artık taşınacak. Vahşi depolama ortadan kalkıyor. Ancak bu geçici bir çözüm bir anlamda. Kalıcı düzenli katı atık depolama alanı oluşturup Anamur, Bozyazı, Aydıncık hattının katı atıklarını orada bertaraf etmek için güzel bir tesis oluşturacağız.
Evet. Başkanım, şimdi biraz sonra hem kaymakamlığı aynı zamanda da koordinasyonu ziyaret edeceksiniz. Ardından Bozyazı ilçemizde olacağız ama yarın özellikle Anamur'a tam gün ayırdınız. STK'larla işte ilgili kurumlarla görüşmeler yapacaksınız.
Evet. Bu bölgelerin tamamı önemli. Tabii birim olarak bazı bölgeler daha yoğun nüfusa sahip. Anamur bu bölgenin en fazla nüfusunu içeriyor. İşte Bozyazı, ardından da Aydıncık. Her birinin önemi, değeri tabii ki farklı farklı.
Ama ortak payda hizmet etmek, nüfusu ne olursa olsun, büyüklüğü ne olursa olsun, kriterler ya da özellikler ne olursa olsun vatandaşların beklentisine cevap vereceğiz. Bunun da en iyi yolu insanlarla birebir diyalog kurarak vatandaşla bu STK'dır, bu belediye başkanımızdır, sayın kaymakamımızdır, kim olursa olsun insanlarla konuşarak bunları çözeceğiz.
Peki efendim, kolay gelsin Sayın Başkanlarım. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer, Aydıncık ilçemizde Belediye Başkanımız Ferhat Aktan'ı ziyaret etti. Tabii ilçe gezileri sürüyor. Bir başka noktada buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.